Bana hiç böyle şeyler takmadı, takmıyor De- Deniz. Çok gördü.
Teşekkür ederim.
Bıktım bunun cimriliğinden. Bence e, doktorumuza gittiğimiz zaman bunu da dile getirelim.
Hay psikolog Deniz'e sana altın takmasını mı telkin etsin diyorsun?
Yani güzel olur.
Güzel olur. Vallahi.
Ben sana takmadım mı altın?
Dur ben bir arayayım bakayım, sizi gönderdim de.
Kaç tane taktın? Ne taktın anne?
Kaç tane taktığımı da bilmiyor musun? Saymadın mı?
Bilezik takmadın bana.
Taktım ben sana. Bilezik de taktım, altın da taktım.
Benim istediklerimi takmadın. Benim istedik.
E senin istediklerini yapabilmek için oho.
Gitti, gitti, ince, gitti ince ince aldı. Ben kalın istiyordum.
Ne kadar inceydi Derya?
Perde alıyor, al diyor sana bilezik. Oturma grubu alıyor, al sana bilezik.
Kaç tane perde aldık? Kaç kere değiştirdik?
Ne yapayım? Ben koluma takmak istiyorum.
Hangi koluna? Sol koluna mı, sağ koluna mı?
İkisine de takmak istiyorum.
İkisine de takacağız.
Evet.
İkisine deymiş Zahide Hanım. Dünyanın parasını veriyoruz, alıyoruz, asıyoruz, seriyoruz.
Olur mu öyle şey?
E onları da yıkıyor, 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 ömrünü kısaltıyor.
Ne yapayım?
Sonra diyor ki eskidi tekrar al, eskidi tekrar al, eskidi tekrar al.
Te Ne yapayım? Ne yapayım? İçim rahat etmiyor.
Kaç kere alacağım kardeşim? İnanılmazsın yani.
Her, her
Buna hangi erkeğin gücü değer? Senin için fabrikatör olmak lazım.
alacaksın. Alacaksın.
Alacaksın.
Evet alacaksın. Per, per- perde, perde istiyorum.
Sen al, sen de çalış.
Ben evi temizliyorum.
O zaman sen bir şeyler istiyorsan istediğin gibi bir yerde çalış, getir, al.
O senin görevin. Sen alacaksın. Sen alacaksın, ben takacağım.
Erkeğin görevi, erkeğin görevi ise kadının istediği şeyleri almaktır.
Derya Hanım, senin görevin benim görevim var mı?
Ama daha büyüğüne gücü yetmiyorsa alamaz.
Biz de çalışıyoruz.
Katılıyor musunuz arkadaşlar?
Ben çalışıyorum.
Evet, çalışıyor.
Olabilir. Sizin tercihiniz.
Bugüne kadar biz beraber çalıştık,
Üretiyor.
Sizin tercihiniz.
tırnaklarımızla kazıdık, yaptık her şeyimizi.
Ben çalışmak istemiyorum.
Kadın işi erkek işi diye bir şey yoktur.
Murat, senin gücün yeter mi böyle?
Bakın benim iki tane oğlum var.
Valla e- eşim olduğu sürece yeter ama dediğim gibi eşi de çalışıyor.
Ben iki oğlumu da bizim evde kadın işi erkek işi yoktur.
Beraber
İş vardır.
iş.
Oğullarım da yapar, ben de yaparım, eşim de yapar.
Ben bütün gün evin temizliğiyle ilgileniyorum.
Arkana
Yemek mi?
Çalışmaya
Oğlum da
yaslan, al.
fırsatım yok.
yapar.
Getir, getir, getir.
Temizlik mi? Eşim de yapar.
Habire getir.
Bütün işi ben yapıyorum. Bütün temizliği ben yapıyorum. Ne zaman çalışacağım ben?
Ben yapayım temizliği, git sen al.
Ben de yapıyorum.
Hayır. Seni de ben temizliyorum zaten.
Ben gündüz
Temizleme beni, ben temizlerim kendimi.
gündüz işe gidiyorum, akşam geliyorum, ev temizliyorum.
Sen çamaşır suyuyla yıkıyorsun bizi. Çocukları, her yeri çamaşır suyu.
Daha iyi işte. Daha iyi işte.
Saçlarımız beyazladı senin yüzünden.
Şikayetçi misin Deniz?
Şikayetçiyim.
Ben gayet mutluyum.
Değil mi gibi görünüyor. Şikayetçi işte.
Deniz abi bütün maaşı temizlik işlerine yatırıyor herhalde.
Çözdü ya. Allah razı olsun. Gönderecek bizi, psikoloğa gönderecek.
Görmüyor musun? Adam
Düzelecek.
Önce seni tedavi ettirelim.
mutsuz ya. Adamı yaşlandırmışsın.
Önce onun cimriliğini tedavi ettirelim.
Çöktük, şuna bak, her tarafımız kırıştı, her tarafımız döküldü.
Saçlar yıkadı sarı oldu.
Benim... Efendim?
Saçlar o kadar yıkadıysan sarı yaptı.
Ben sarışındım bununla evlenirken bembeyaz olduk ya.
Olsun, ben beyaz seviyorum.
Acaba dezenfektana para vermekten yumurta alacak parası mı kalmadı?
Aynen.
Da ondan günde bir yumurta yiyebiliyorsunuz.
Ne yapayım şey e, Dilek. Oradan kısıyorum, oraya al, harcıyorum.
Yetişmiyor.
Oradan kısıyorum, oraya. Ne yapabilirim yani?
Evlenirken biliyordu ama.
Bütün maaşı oraya mı harcıyorsun Deniz abi?
Biliyor. Ama ama sen kendin seçmişsin.
Aynen abi. Temizlik, deterjan, sabun, Arap sabunu, fıs fıs, tıs tıs.
Dezenfektan böyle varil varil.
Bu ne ya? Bıktık ya.
Derya sen temizlik hasta.
Allah yardım etsin.
Aynen. Bravo Şiva.
Ben hasta değilim, ben böyle mutluyum.
Temizlik hasta.
Şiva bile anladı.
Sen kime bravo diyorsun ya?
Şiva'ya?
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Yok. Ya hepsi mi yalancı bunların? Hepsi mi yanlış görüyor?
Sen beni alırken de biliyordun böyle olduğumu. Şimdi niye böyle oldun?
Gözümde gözlük yokmuş, ne bileyim, göremedim.
Evde ne güzel hayatım diyor. İyi ki bu kadar çok temizsin diyor. Burada oynuyor, sizlere sizlere rol yapıyor.
Yok Derya, doğruya doğru. Hayır, doğruya doğru.
Sizlere rol yapıyor.
Ya bu temizlik olayını sen çok abartıyorsun ya.
Evde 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 beni takdir ediyor, teşekkür ediyor.
Benim...
İyi ki varsın diyor.
Ne yapsın?
Yok abi yok. Sen abartıyorsun.
Kavga çıkmasın diye yapıyormuş. Demek ki buraya gelince içini dökmeye başladı.
Temizlik kokusuna bayılıyor.
Yani kadın demek sadece temizlik demek mi yani?
E sana ben bir şey dedim. Sen o zaman makineyi değiştir bak. Makine güzel yıkamıyor da tekrar tekrar yıkıyor yoksa.
Görürsün bir daha evi temizlersem ben deterjan alacağım.
Derya Hanım, siz çıkmayın isterseniz.
Deterjan almaya gidiyor, deterjan.
Derya Hanım.
Deterjan almaya.
Deterjan mı alacak?
Yeter artık, yeter. Yeter. Evde böyle demiyor. Ben evi temizliyorum pırıl pırıl olsun diye beyefendi burada şikayetçi oluyor.
Bana mı dökeceksin?
Evet, sana dökeceğim.
Sakın öyle bir şey yapma. Sakın öyle bir şey yapma.
Böyle. Al sana temizlik.
Allah ya.
Ah ne güzel kokuyor diyordun
İşte.
Ne
ya.
Aa, ne
yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun Derya?
Buyur.
yapıyorsun? Sen hasta, gerçek
Tamam mı?
Gerçekten
hasta.
Sen ne yapıyorsun ya?
hastasın ya. Hep böyle. Bu her yerde böyle.
Böyle dursun.
Hayır.
Ne olacak şimdi? Temiz mi oldu?
Ben sileceğim buraları böyle.
Ayağım.
Ayağınla mı?
Bir daha da temizlik görmeyeceksin benden.
Temiz mi oldu şimdi burası?
Derya Hanım, sizin temizlik anlayışınız bu mu?
Evet.
Gel şuraya gel. Ne yapıyorsun sen ya?
Bir daha da temizlik görmeyeceksin
Ne yapıyorsun Derya?
Derya Hanım'ın temizlik anlayışı.
benden.
Geç otur. Çamaşır suyu bak elbisene de ya kaçıncı bu elbise ya? Yeter artık ya. Şuraya yaptığını beğeniyor musunuz arkadaşlar? Bu doğru. Bak kadın ne hale geldi ya.
Ben her yeri akşama kadar pırıl pırıl ediyorum. Zahide Hanım, temizliğin neresi kötü?
Ke-
Her yeri tertemiz yapıyorum. Evde bana teşekkür ediyor. İyi ki varsın hayatım diyor. Buraya geldi bayağı.
Deryacığım, ama burada sadece senin alanın olmadığı için burası. Bak burada bir sürü arkadaşın var ve biraz Deniz Bey'i de zor durumda bırakıyorsun.
Ben çok rahatsız oldu koku.
Ne oldu? Bir şey mi oldu hayatım?
Çok şey yaptı.
Tabii.
İyi misin?
Bu, ay bu da her şeyden rahatsız oluyor. Tabii marifetle alakası olmadığı için.
Çok yaktı benim burnum.
Temizlik sevmediğin için.
Ya Allah aşkına bu yaptığınız iş mi?
Temizlik sevmediği için.
Derya gerçekten o öyle olmaz. Heh, senin için rahat mı edecek? Al.
Hayır.
Bizim oraya gelme aman abi.
Al.
Tamam bırak.
Öbür tarafa git.
Al.
Allah!
Al.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Al şunu.
Hayır.
Zaten kokuyor.
Al. Daha mı iyi oldu şimdi?
Ne oldu hayatım?
Çok kötü yaptı.
Bir şey mi oldu?
Ben de böyle dökeyim mi?
Hı? İyi misin?
Öyle olmaz, böyle olur.
Zaten oldu, olacak kadar oldu yani.
Ben bir...
Of.
Ya bizi gerçekten mahvettiniz ya. Bak şu kızın haline bak ya.
Beğendin mi? Yaptığını beğendin mi?
İçi açılır, bir şey olmaz.
Nasıl içi açılır ya? La burada insanlar, insanları zehirleyeceksiniz ya.
Alırsın. Evlenince o da temizlik yapacak.
Hayatım ben hangi birinizi durdurayım bilemedim.
Volki ben nefes alamıyorum.
Vallahi karı koca enteresansınız. Arkadaşlar hemen ekiplerimiz gelsin. Burayı halletsinler. Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Arkadaşlar, Derya Hanım, bence sizin temizlik anlayışınız bu olamaz yani.
Arkadaşlar.
Siz temizlik yapınca bir şişe deterjan mı kullanıyorsunuz?
Evet.
Böyle dökerek mi? Yani o zaman gerçekten Zahide
Her, her gün, her
Tamam, ben
Hanım doğru
gün, her
temizlerim.
söylüyor.
gün, her
Ben
Şiva'yı bir iki
gün.
temizlerim.
dakika çıkarabilir miyiz? Bir nefes alsın.
Ben temizlerim. Ben temizlerim arkadaşlar. Bir şey olmaz.
İki dakika.
Bir şey olmaz. Ben temizlerim. Evet. Paspası ben alabilir miyim?
Çok ağır kokuyor.
Ver bana kardeşim, ben temizlerim.
Elbisen de bak çamaşır suyu oluyor.
Oo, mis gibi oldu.
Belki o, o elbisen de
Ay çek o, o kenar çek.
Temizlik sizi neden bu kadar rahatsız ediyor anlamadım.
bence senin yaptıkların bizi rahatsız ediyor. Temizlik değil.
Sen sus Deniz. Sen sus.
Sen arkadaşlar siz de bir şey söyleyin yani. Bir tek ben söylüyorum. Suçlu oluyorum ya.
Sen gerçek hasta.
Sen
Sizi evet psikoloğumla konuşacağım. İnşallah. Tabii ki bana hayır demez sağ olsun ama kesinlikle göndermem lazım.